Neden? Çünkü sen bir bataklıksın. Sana dokunan herkesi böyle içine çekiyorsun sen. Kendi karanlığına çekiyorsun. Ya ölümle tehdit ediliyorlar, ya kaçırılıyorlar, ya gasp ediliyorlar. Niye? Seni sevdikleri için. O yüzden ne olur bak, yapmazsın ama bir gün birini sevmeye kalkarsan sevme olur mu? Sevme.
Olur.
Çünkü sen muhtemelen severken de öldürürsün.
Öyle bir anda gel ki gelmediğin günlere değsin. Şimdi mutlu ol bak işte senden, bizden, her şeyden. O büyük sevdamızdan vazgeçtim ulan, vazgeçtim. Biliyorum canım çok yanacak, kalbim sızlayacak. Darmadağın virane gezeceğim. Ama senin yokluğuna alışacağım ulan, alışacağım sensizliğe, alışacağım. Seni parça parça unutmak istedim. Olmadı lan, yapamadım. Çünkü ben seni senden bile çok sevdim. Seni unutayım derken ben paramparça oldum ulan. Oysa ki giden gidiyor. Üzülmek neye? Kalansa acısıyla, gözyaşıyla, hüznüyle kalıyor. Şimdi nedir? Konuşsana, yüzündeki acı, kalbindeki sancı. Söylesene ulan, söylesene. Yıktığın hayallerim mi? Dinle bak şimdi beni. Bizim hikayemizde mutlu son olmadı. Sen öldün, ben de artık içimde yaşattığım o büyük aşkın sona erdi. Değersiz bir kibrit çöpünde ateşe verdim. Ve ne mi oldu? Hikaye bitti, sevdam sona erdi. Yolun açık olsun, uğurlar olsun.